İlişkilerinizde kendinizden önce başkalarının iyiliğini düşünen biri misiniz? Hayır demek sizin için zor bir davranış mı? Davranışlarınız onaylandığı zaman kendinizi daha iyi hissediyor musunuz veya çok sık özür dileme davranışında bulunuyor musunuz? Eğer bütün bunlara evet diyorsanız başkalarını memnun etmek için çok fazla çabalayan bir insan olabilirsiniz. Kişi kendi benliğine yeterli değeri vermediği zaman başkalarının onayına daha fazla ihtiyaç duyar. Bu şekilde başkalarını memnun etmek için çok fazla çabalayan insanların da kendi fikirlerini ortaya koyamadıklarını veya kendi fikirlerini savunmakta zorluk çektiklerini görürüz. Başkalarını memnun etmek için çok fazla çabalayan insanların fedakarlığı abartılı bir boyutta yaptıklarını, başkalarının kendileri hakkında ne düşündüğüyle çok ilgilendiklerini ve genellikle hayır demekte zorluk çektiklerini görürüz. Hayır diyemeyen insanların kendi ihtiyaçlarını gidermekte zorlandıklarını da görürüz. Çünkü önceliklerinde kendi ihtiyaçlarını değil, memnun etmeye çalıştıkları insanların ihtiyaçlarını gidermek vardır. Yine diğer bütün durumlardan bildiğimiz gibi başkalarını memnun etme çabamızın altında da yetiştirilme tarzımız vardır. Tutarsız ebeveynleriyle ilişkilerini sürdürmek isteyen çocuklar onları memnun etmeleri gerektiğine inanırlar. Yani aslında çocuğun memnun etme çabası ebeveyni tarafından kabul görmek içindir. Bu davranışın temelindeki terk edilme korkusu da çocukluktan yetişkinliğe uzanan öyküde kişinin sürekli bir hale getirdiği davranış kalıbıdır. Kabul görmek ve sevilmek için başkalarını memnun etmesi gerektiğine inanan insanların çoğunun sonucunda karşılaştığı şey ise çok büyük bir hayal kırıklığıdır.